İyi günler değerli Günebakış izleyicileri. Trabzon bir krizle yüzleşti. Kriz, Ortahisar Belediye Başkanı Sayın Ahmet Kaya'nın ürettiği garip bir kriz. Trabzon'u dört ilçesini sel vurdu. Selin vurduğu ilçelerin içinde katı atık tesisinin bulunduğu Araklı ilçesi de var. Yanbolu Vadisi'nden e, katı atık tesisine giden yol yıkıldı, köprü yıkıldı ve büyük araçlar yani tırlar çöp götüremiyor. Ancak Araklı'dan arkadan dolanarak Taşönü mevkiinden kamyonlarla birlikte çöpler taşınıyor. Bu şekilde hareket edildi bütün ilçeler. Yaklaşık on iki on üç araç dün Taşönü mevkiinden katı atık tesisinin bulunduğu bölgeye çöpleri dökmeye gitti. Ancak Taşönü sakinleri araçların önünü keserek eylem yaptılar. Eylem uzun sürdü. Hiçbir araca yol vermediler. Araçların içinde Ortahisar Belediyesi'nin araçları da var. Elbette ki Şalpazarı'nın bir kamyonu, Köprübaşı'nın bir kamyonu, Arsin'in belki bir kamyonu, Of'un bir kamyonu ya da iki kamyonu ama Ortahisar'ın beş ya da altı yedi kamyonu vardır orada. Çünkü nüfus kalabalık olduğu için daha fazla çöp naklediyor kamyonlar. İşte bu noktada Taşönü sakinleri yol açılmasını kabul ettiler. Eylem sonunda kabul edildi. Ancak Ahmet Kaya'ya bir mesaj gönderdiler. Ey Ahmet Kaya, sen dün milletvekiliyken buraya gelip bizimle eylem yaptın. Buraya çöp dökülemez. Ben buraya çöp dökmeyeceğim sözü verdin. Şimdi ise kamyonların burada, sözünde durmuyorsun. Sen ne biçim adamsın gibi benzeri tepkiler gösterdiler. Bu Ahmet Kaya'ya dokundu. Ahmet Kaya, ben Ortahisar Belediye Başkanıyım. Ortada bir sistem var. Bu sisteme uymak zorundayım. Ben çöpümü buraya dökmek zorundayım. Maalesef ben yeni bir çöp alanı belirleme yetkisinde değilim diyeceğine ya da seçim döneminde Taşönü köylülerine verdiği sözün yanlışlığını görmeliydi. Senin yeni bir çöp alanı oluşturma yetkin ve etkin yokken Ortahisar Belediye Başkanı olarak seçilmem halinde buraya çöp dökmeyeceğim nasıl dersin? Dedi, şimdi sözünün altında kaldı. Sözünün altından altında kalmamak için de garip bir şey yaptı. Akıllara durgunluk verecek bir şey. Çöp toplama istasyonunun, çöp toplama istasyonunun yanına çöplerini dökmeye başladı. Yönetmelik bunu diyor. Diyor ki belediyeler çöplerini toplar, istasyona getirir, teslim eder.
Bunu kullanıyor. Ama her ne kadar yönetmelik bunu dese bile bir gelenek, bir teamül var. Teamülde bütün belediyeler çöplerini katı atık tesisine götürmek zorundadır. Şimdi yarın farz-ı muhal ki öyle olacak zaten, çöp döktüğü çöp toplama istasyonunun yan tarafı doldu. Ne yapacaksın çöplerini? Nereye dökeceksin? İstasyonun kapısına mı dökeceksin? Bir kriz üretti. Daha önce verdiği sözün altında kalınca krizi tırmandırıyor. Bir, o gün orada yalnız Ortahisar'ın araçları tepki görmedi. Bütün kamyonlar tepki gördü. İki, Araklı Belediye Başkanı'nın açıklaması var. Sayın Coşkun Çebi diyor ki ben gittim köylülerle anlaştım. otuz bir Ekim tarihine kadar hiçbir müdahale olmayacak sözü verdiler. Bunun için bütün kamyonlar gidiyor. Şu anda on yedi ilçenin kamyonları katı atık tesisine çöp götürürken Ahmet Kaya'nın kamyonları gitmiyor. Sırf siyaset yapmak ve krizi tırmandırmak için. Bu belediye başkanlığı değil. Bu uyum içinde yürütülen bir görev hiç değil. Bu Ortahisar halkının tasvip edeceği bir durum asla değil. Bize göre parti içinde bile bunu kabul edecek, kabul etmeyecek Cumhuriyet Halk Partililer olduğuna inanıyoruz. Zira krizi Ortahisar Belediyesi'nin kendisi üretiyor. Az önce ifade ettiğimiz gibi Ahmet Kaya bir ya da iki gün çöpü tekrar karayolu kenarına, ki burası karayolu kenarı ve o hakikaten pis bir koku başladı yayılmaya, dökmeye devam etmesi halinde ya da yarın köprü yapıldı, yol açıldı, Ahmet Kaya katı atık tesisine tekrar çöpünü götürmeyecek mi? Yani Ahmet Kaya bundan sonra çöpünü hiçbir şekilde araklı katı atık tesisine götürmeyecek mi? Bu sözü mü verdi? Şimdi Vali Bey'i suçluyor. Bize göre şayet bu tavrını böyle sürdürürse bunun bir tek anlamı var. Görevini kötüye kullanmaktır. Evet, başka bunun izahı yok. Ahmet Kaya'nın belki bugün değil ama yarın o yol bittiğinde, yani köprü tamir edildiğinde ve bütün herkes çöpünü katı atık tesisine götürdüğünde Ahmet Kaya hala Deliktaş mevkiinde karayolunun kenarına çöp dökmeye devam ediyorsa bunun adı görevi bilerek ve kasten siyaset yapmak adına kötüye kullanmak demektir. Ki bunun adı siyaset yapmak da değildir. Hele hele Ortahisar Belediye Başkanı'nın görevi hizmet üretmektir. Kriz üretmek hiç değildir. İyi günler diliyoruz.